Selam herkese.
Selam. Saat 4.30.
Güno demek isterdim de gün yok. Havaalanına gidiyoruz. Kıbrıs'a gidiyorum. Bu çocukla ayrılıyoruz kısacık bir süreliğine.
Birazcık kafa dinleyebilirim. O zaman yolculuk başlasın.
Başlasın. Geldim. Ayrıldık, biraz zor oldu. Kısa da olsa özlüyorum çok. Şimdi kapıya doğru gidiyorum. Bir kapıyı göreyim. Ondan sonra kahveci bakacağım. Kapıya doğru gideceğim. Şimdi bir tuvalet molası. Müşterilerle oluyorum. O yüzden çok fazla bir şey çekemiyorum ama fırsat oldukça çekeceğim. İndim şimdi. Güzeldi, hızlı geldik. Uyuyamadım sadece. Önce bir tuvalete uğrayayım tekrar. Çok kahve ve su içtim galiba. Ve odaya geldim. Şimdi size kısa bir oda turu yapayım. Ama oda gerçekten büyükmüş bu sene. Yani 3 senedir geliyorum. İlk sene yine bu otele gelmiştik ama oda küçüktü. Göstereceğim şimdi. Şöyle giriyorsunuz. Burada dolaplar bir sürü. Şimdi valizimi yerleştireceğim zaten. Banyomuza girelim. Banyomuz kocaman. Böyle. Burada tuvaletin yanında telefonla konuşabilmek için bir telefon koymuşlar. Tuna'yı ararım buradan. <laughs> Böyle bir duşakabini var. Şimdi odaya girelim. Burada böyle bir köşe yine aynamız var.
Yatağımız double olması iyi oldu. Döne döne yatarım. Burada bir odamızın içinde küçük oturma odamız var. Burayı çok sevdim. Merdivenle iniliyor. Böyle de. Burada da televizyon. Barımız var. Bakıyorum. Buzdolabında neler var? Böyle klasik. Ama şimdi size asıl manzarayı göstereceğim. Asıl manzarası üf. Şöyle bir manzarası var. Hem havuza hem denize bakıyor. Çok iyi. 3 gün buradayız. Ben bir şimdi kendime sıcak bir şeyler yapayım. Balkonda bir manzara keyfi yapayım. Müşterileri karşılayacağız birazdan. Kahvaltı yenerim. Vaktim var. Sabah Tunacığım bana ne hazırlamış biliyor musunuz? Çikolatalı tost hazırlamış. <laughs> Çok iyiydi. Eline sağlık. Düşünceli aşkitom.
Hangi aşkı Kim var senin karşında? Aşkı mıyım ben?
Hazırlandığım odadan çıktım. Şimdi kahvaltı ineceğiz. Tekrar odadan bildiriyorum. Biraz müşterilerle sosyalleştikten, sohbet, muhabbet ettikten sonra, kahvaltımı yaptıktan sonra odaya geldim. Tekrar çok yorgunluk çöktü, uykusuzluk çöktü. Şimdi pijamalarımı bir giymek istedim. Şu şekil aynadan göstereyim. Bunları giydim. Bir bakalım kimin tişörtü bu? Üstümü değiştim. Azıcık koltukta, şuracıkta, sincakumun olduğu yerde dinleneceğim. Hala bu arada mesai devam ediyor oluyor. Bu esnada talepler, bir şeyler var. Çalışıyorum bir yandan. Bilgisayarı açarım. Koltukta böyle ayaklarımı uzatır, en azından onları hallederim. Ondan sonra da bakacağız. Yemek saatine yakın tekrar inerim. Yine durum güncellemesidir bu da. Görüşürüz.
Ufaklığı gönderdik. Evde yapmayı planladığım şeyler vardı. Bunlardan bir tanesi spor odasına girmek. Yani döndüğünde spor odası hazır olsun istiyordum ama o biraz zor olacak sanırım. Çünkü bugün felaket bir baş ağrım vardı. Çok bir şeyle ilgilenemedim ekstra. Bir yandan da edit yapmam gerekecek. Edit için de oturacağım. O da bayağı vakit alıyor. Bakalım hangilerini yetiştirebileceğim. Sanırım Spor odasına giremeyeceğim. O biraz zorlayacak beni. Değil mi?
Biraz dinlendim, uyumuşum. Sonra telefon çaldı, işler geldi. Onları hallettim. Onları hallettikten sonra şimdi tekrar giyindim. Aşağı iniyorum. Umarım sıkıcı olmuyordur böyle. Odaya çık, dinlen, iş hallet, sonra aşağı in, tekrar odaya çık falan filan, öyle geçecek galiba bu 3 gün. Tabii normal zamanda otel içinde de şey yapamıyorum. Dediğim gibi başka insanlarla birlikte oluyorum. Diğer insanlar olduğu için çok video çekemiyorum doğal olarak. Böyle yalnız kaldıkça <laughs> tuvaletlerde falan fırsat buldukça işte bir şeyler çekiyorum. Umarım keyifli bir video olur. İniyorum ben. Ya ben o kadar burada video çektim. Bu şeyi görmemişim. Ayna <laughs> şurayı çekiyorum. Asansörde. Burayı görmemiş. Ya az önce <laughs> asansörde video çekerken biri beni aniden fark etmedim. Kapattım. Şimdi odaya tekrar gidiyorum. Yine bilgisayarlık bir iş çıktı. Onu halledip ineceğim. Tekrar hazırlanıp indim. Toplantı var şimdi. Lobide buluşacağız. Ve dönüyorum. Bitik bir haldeyim. Yarın sabah erkenden toplantı var. Evet. Gelebildim sonunda. Saat 1:12. Sabaha karşı 3.30'da kalkıp saat 1 çeyreğe buldum. Yarın da sabahtan başlayıp akşama kadar sürecek olan bir etkinlik, workshop merasimleri var. Yoğun geçecek. Birkaç bir şey çekerim. Yorgun ve bitkinim şu an. Şimdi iyi geceler. Pijamalarımı giyip yatış. Günah. Ne habersiniz? Halim çok fena. Sesim de gitmiş. En son böyle.
Bugün de sağ salim atlattık. En yoğun gün bugündü. Toplantılar, akşama kadar süren konuşmalar, ödül töreni. <laughs> Ödül töreni. Hayatımdaki en büyük gaflardan birini yaptım galiba ya da en büyük gafımı yaptım. Gaf değil aslında. <laughs> Hayatımdaki en büyük sakarlığı yapmış olabilirim. Ödül töreninde ödüllü kırdım. Öyle bir şey yaşandı. Utandım. Neyse ki atlattık, hemen yerden aldım böyle. <laughs> Tekrar fotoğraf çekindim falan. Neyse şimdi azıcık dinlendim. Çok aşırı başım ağrıyordu. İlaç buldum. Ağrı kesici içip biraz uzandım. Şimdi aşağı yemeğe ineceğim tekrar. Başka bir olay yok. Böyle geçiyor iş toplantıları. Şuna bakar mısınız yahu? <laughs> Mino Mino. Ne habersiniz? Bugün dönüş vakti, serbest zaman. Bugün de böyle iniyorum aşağı kahvaltıya. Şimdi dönüş yoluna geçiyorum. Uçağa doğru yürüyorum. Giriş kapısına doğru yürüyorum. Çok yorgunum.
Sonunda küçük dostumu almaya gidiyorum ama tahmin edilebileceği gibi mesai sonrası felaket bir trafik var. Yetişeceğiz. Onda sıkıntımız yok. Özlüyor insan be. Vallahi. Bakalım neler yapmış, nasıl geçmiş. Bayi toplantısı. Hadi gidelim karşılayalım.
Ve geldim. Kavuştuk.
Hoş geldin.
Bu çocuğu çok özlemiştim ben.
Ben de özledim oğlum.
Özlemiştik. Şimdi hızlıca yemeğe gidelim. Ay.
O zaman görüşürüz.